Gümüş aksesuarla ve çantaları sizlerle buluştan bir firmadayız. İzliyoruz.
Efendim, Türkiye'nin dört bir yanında birçok yabancı yatırımcıyı bizler konuk ediyoruz. Bugün de yine o isimlerden biriyle birlikteyiz. Mersin'deyiz ve yanımda da Hasan Bey bulunuyor. Nasılsınız Hasan Bey?
İyiyim sağ olsun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi siz Iraklısınız aslen, değil mi?
Evet, evet.
E, Mersin'le yolunuz nasıl kesişti?
İyi vallahi geldim Mersin'de yani dört sene oldu ya beş sene oldu. Dört sene oldu şöyle bir şey.
Hı hı.
Ben sevdim Mersin'de.
Nesini sevdiniz en çok?
Her şeyde vallahi. Yani güzel bir yerde, insanlar çok güzel bir insanlar var.
İnsanıyla.
Yani iyi bir insan da var, güven bir insan da var. Yani herhalde Türkiye'de çok güzel bir memleket, güzel bir ülke yani.
Hı hı.
Ama Mersin'e geldim, çok sevdim Mersin'de.
Evet, biz de aslında komşu ülkelerimizi burada çok görmeye başladık son zamanlarda.
Evet. Doğru, doğru.
Sizler de yatırım yaptınız Mersin'e. Biraz bu yatırımlarınızdan da bahsedelim.
Ben geldim buraya bir şirket açtım. Bir oto yıkamada, Üniversite Caddesi.
Hı hı.
Ee, bir şirket de açtım şeyde, Menasa Ticaret'te deterjan, deterjan şöyle bir şeyde, temizlik ürünü, evet.
Temizlik ürünleri.
Türkiye'de çalıştım şeyde, yurt dışına gönderdim şeyde ma. Sonra herhalde şey aşık oldum.
Evet.
Ee, yani önceden hiç Türkçe bilmiyorum, hiç konuşmuyorum. Evlendim. Sonra bizim, ben ve eşim şeyle aklıma bir şey geldi. Aksesuar, aksesuar için. Ah, açtım. Çok şükür.
Burası ortaya çıktı, şekillendi.
Evet, aynen.
E, şu anda eşinizle beraber mi yürütüyorsunuz bu işi?
Evet, evet, evet.
Onun da çok büyük desteği oluyordur.
Çok. Ben yani bu şeyde aksesuar, aksesuar hiç bilmiyorum yani.
Evet.
Ne benim işim değil ama o çok güzel çalışıyor bu şeyde.
İdare ediyor. Tabii biz kadınların en çok ilgilendiği, sevdiği konuların başında yer alıyor.
Evet, aynen. Doğru, doğru, evet, doğru.
E, takısız hiçbir kıyafetimizi tamamlayamıyoruz aslında biz.
<laughs> Aynen, evet, doğru.
Sanırım buranın insanı da öyle. Bu arada çok şık şeyler görüyorum.
Evet.
Ürünleri eşiniz özel olarak mı seçiyor, tercih ediyor?
Evet, biz öyle düşündük. Yani Mersin'de belki üç ya altı ay sonra beş altı şube var, her yerde var.
Hı hı.
Ee, her şey yazdık biz. Ee, Hastan Şebnem, öyle oldu. Ve de her şey.
Evet.
Yani çok güzel oldu.
Yani takı adına aslında her şeyi görebiliyoruz. Zaten izleyicilerimiz de şu an görüyorlar. Ben de buradan sayabilirim. Küpeler var, kolyeler var, tokalar var, çantalar var.
Doğru. Doğru.
Her şey var.
Evet, her şey de var. Evet, her şey var. Öyle oldu.
Ürünler peki Türkiye'den mi geliyor? Yurt dışından da ürünler getirtiyor musunuz?
Vallahi her yerde geliyor.
Her yerden.
Evet. Yani güzel oldu.
Hı hı.
O, üç ay, herhalde evet üç ay oldu ama maşallah çok güzel oldu.
İyi gidiyor.
Evet, yani işim çok güzel çalışıyor.
Hı hı.
Ee, iyi oldu.
Burada da güzel diyaloglarınız var sanıyorum.
Evet, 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 evet doğru.
Peki e, şubeleriniz yine Mersin'de mi olacak yoksa siz bunu franchising gibi mi yapmak istiyorsunuz?
E, yani şimdi sadece Mersin'de.
Hı hı.
Bakalım gelecekte nasıl olacak.
Hı hı.
Yani ama hep öyle düşünüyorum. Tam Türkiye'de yani olacak inşallah. Her şey aksesuar.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak.
Güzel olacağını düşünüyoruz çünkü gerçekten güzel de bir kitle oluşmuş kısa bir sürede.
İnşallah.
Bu da güzel bir başarı, tebrik ederiz.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Buradan izleyicilerimize, müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani siz baktın çok güzel bir mağaza biz açtık. Ve de çok şey de kaliteli de var.
Hı hı.
Ee, yani herkese bekliyoruz biz.
Evet.
Ne zaman geldiniz, hoş geldiniz.
Herkesi bekliyoruz diyor Hasan Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Memnun oldum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Hasan Bey bir kez de sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Yeniden Ivana Sert'e dönüyoruz.